Selam arkadaşlar. Bugün şöyle bir video yapacağız Minecraft'ta. Ben şu an her şey olan, her şey olan moddayım ve düz dünyadayım görmüş olduğunuz gibi. Ben böyle güvenli evler yapacağım. Siz de on, on üzerinden kaç verdiğinizi yorumlara yazın. Ee, şimdi videomuza başlayalım. Birincisi o eşya nerede? Nerede ya? Heh, burada. Tamam. Böyle arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Böyle. Ya, bunu bırak. Evet arkadaşlar. Um, ne yapıyorum ya? Ar- Nerede o? Arkadaşlar sen yandan ee, neydi adı? Bir dakika şunu deneyeceğim. Sonra bir dakika arkadaşlar, şunu deneyeceğim iki dakika. Neyse arkadaşlar, denedik. Şöyle arkadaşlar bir yandan da hızlı olacağım. Allah. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yapıyorum işte bir ya. Hızlı olacağım diye şey oluyor, yanlış yapıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, şurada bir biraz küçük oldu ama ne neyse düzelteceğiz.
Arkadaşlar böyle küçük yapt yaptığıma bakmayın siz. Ben e, evi iki katlı yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben evim güzel bence. Ya hep arkadaşlar böyle blok koyma yapınca böyle blok koyuyorum ya arkadaşlar. Bunda çok kötüyüm işte. Arkadaşlar ben normalde cam koyacaktım ama böyle daha havalı gözüküyor. Yani hapishane gibi olmuş oluyor. Ee, mesela zombiler bastı arkadaşlar. Camı mesela kırabiliyorlar ama kıramıyorlar. Bunları kıramıyorlar. Yani öyle havalı oldu işte. <clears throat> Yanlış yaptım. Arkadaşlar çok küçük oldu. Neyse devam edelim. Biraz hızlı, biraz hızlı.
Tamam da arkadaşlar, bizim kapımız neresi olacak? Mesela arkadaşlar şurası ol- olabilir. Heh. Arkadaşlar koymuyorum. Öf aman ya. Arkadaşlar şu anda evim bence güzel görünüyordur. Şu an ben bakmadım ama yani ne? Tekrardan şunu koy. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede? Arkadaşlar şunların ateş ateş Oo. Arkadaşlar çok kötü gidiyorum ya. Nerede? Heh.
Arkadaşlar ben bunlara niye bakıyorum? Kontrol ediyorum yani. Yok mu? Yok. Arkadaşlar evime kaç veriyorsunuz? Arkadaşlar yetişmedi ama bir, bir başka videomuzda yetişecektir ve bay bay.